10 numaralı soru. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir diye sormuş bize. Kısa bir parçamız var. Önce bir parçamızı okuyalım. 90'ların başından itibaren dünyadaki bisiklet yarışlarını çok yakından takip etmeye başladım. Zaman içinde bu konuda yazılar yazar oldum. Dikkat, bisiklet yarışları konusunda yazılar yazar olmuş. Ama bisiklet yazarı şeklinde adlandırılmaktan hoşlanmıyorum. Bu ülkede bisiklet yazarı yok. Bisiklet yazarı olacak adam gider Fransa turunu izler. Ben kendimi bisiklet sever çizer olarak tanımlıyorum. O halde C'ye baktığımız zaman sizde bisiklet yazıları yazma olayı nasıl başladı? 90'ların başından itibaren dünyadaki bisiklet yarışlarını çok yakından takip etmeye başladım ve zaman içinde bu konuda yazılar yazmaya başladım. Yazılar yazar oldum diyerek C seçeneğinin cevabını bize vermiş oluyor. Diğer seçeneklere baktığımda Türkiye'de bisikletin tarihi çok yeni değil mi? Dikkat, bisikletin tarihinden söz etmiyor zaten bana, Adana elendi. Bursa, televizyonlardaki bisiklet reklamlarından, dikkat bisiklet reklamı yine ilgisiz oldu, elendi. Denizli, bisiklet yazarı olmanız Fransa turunu izlemenizle ilişkilendirilebilir mi? Hayır, kendisini zaten bisiklet yazarı olarak kabul etmiyor. Gitti ve Fransa turunu izlemenizle ilişkilendirilebilir mi? Bununla ilgisi yok. Edirne, peki Türkiye'de bisikletin durumu nedir? Bisikletin durumundan yine söz etmiyor ve eleniyor. Ama sizde bisiklet yazıları yazma olayı nasıl başladı? 90'ların başındaki ilgisiyle başladı ve o alanda yazmasıyla başladı. Böylece cevabımız C seçeneği oldu.